Fraport Antalyaspor'u iki sıfır mağlup etse de İstanbulspor'un Hangi Kredi Ümraniyespor'u dört sıfır yenmesiyle birlikte Bitexen Giresunspor küme düşüyor sevgili futbol severler ve taraftarlar oyuncuları alkışlıyor. Güzel görüntüler, görmek istediğimiz görüntüler bunlar. Futbolun en nihayetinde bir spor olduğunu unutmamak lazım. İşte sizler de duyuyorsunuz. Giresun sizinle gurur duyuyor tezahüratları. Bitexen Giresunspor Spor Toto Süper Lig'e veda ediyor ama veda ederken bu tablo iz bırakıyor. Oyuncular, İrfan Buz, teknik kadro taraftarlarla bütünleşti. Maç sonunda takımı bağrına bastı Giresunspor taraftarı. İrfan Buz da gözyaşlarına hakim olamadı. İrfan Hoca çok üzüldü. Elinden geleni yaptı. Müthiş bir destek var İrfan Buz'a. Müthiş bir destek var.